Din görevlilerinden, toplu sözleşme talebi, imam nikahı başına yüz T L. Memur Sen'e bağlı Diyanet Sen, toplu sözleşme görüşmelerinden talebini açıkladı. Diyanet Sen, din görevlilerine dini nikah başına yüz T L ödenmesini istedi. Ayrıca, Diyanet T V bünyesinde çalışan personele, basın kartı verilmesi istendi. beş Ağustos iki bin yirmi bir. İktidar ile memur konfederasyonları arasındaki toplu sözleşme görüşmeleri devam ediyor. Cumhuriyet'ten Mustafa Çakır'ın haberine göre, bu kapsamda, Diyanet ve Vakıf Hizmet Kolu'na ilişkin teklifler Memur Sen'e bağlı Diyanet Sen tarafından hazırlandı. Diyanet İşleri Başkanlığı'nda görev yapan sözleşmeli personelin kadroya geçirilmesini isteyen sendika, nikah kıyan personele ödenecek ücret başlığı altında ise şu talepte bulundu: beş bin dört yüz doksan sayılı Kanun, Nüfus Hizmetleri Kanunu kapsamında din görevlilerine, kıydıkları her nikah için yüz T L ücret ödenir. Sendikanın diğer talepler arasında ise şunlar dikkat çekti. İmam Hatip ve müezzin kayyumlara, Ramazan ayı boyunca kullanamadıkları hafta tatil günlerinde fiilen çalıştıkları her gün için bütçe kanununda belirlenen fazla çalışma saat ücretinin altı katının sekiz saate tekabül eden tutarı kadar fazla çalışma ücreti ödenmesi. Mülkiyeti Milli Emlak, Hazine, Türkiye Diyanet Vakfı, köy tüzel kişiliği ve belediyelere ait olan camilere ait lojmanların, kamu konutları, Diyanet İşleri Başkanlığı'na tahsis edilmesi. Kur'an kursu öğretici kadrolarına öğretmen kadrosu yapılması ve öğretmenlerin sahip olduğu bütün haklardan yararlanmalarının sağlanması. Diyanet T V bünyesinde çalışan personele, basın kartı verilmesi.